Burada mola vereceğiz. Buluşmaya kadar bir daha durmak yok. Tepeye çık. Takip eden var mı bak. Seni biraz endişeli gördüm Efendi Risto.
Türklerden kurtulacağımız için içim sevinç doldur Efendi Denes. Lakin Moğollarla işbirliği etmenin bedelinden korkarım. Ve bir de imparatoru tahtından indirdikten sonra yerine oturtacağımız yeni imparatordan. Türklere hak ettikleri gibi davranabileceği kadar güçlü olacak mıdır? Bundan emin miyiz?
Onun hırslı biri olduğunu biliyorum. İçinde Türk nefretiyle büyüdü. Acımasız. Bir o kadar da zeki.
Kimdir bu? Benden ve pek çok keşişten saklanan bu soylu kimdir Efendi Denes?
Diğer keşişlerle bir araya geldiğimizde kim olduğunu öğreneceksin Efendi Risto.
Emin miyiz? Demek içimize sızıp bizi zehirleyen yılan sendin.
Moğollarla ittifak etmenize izin vermeyeceğiz.
Öldürün! Cehennemde yan Türk!
Hepinizin cehennemi olacağız. Hain!